Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model göstereceğim. Bunun için bu iki rengimi kullanacağım. Kırmızı ve yeşil. İkisi yan yana nasıl duracak bilmiyorum. Ben de şimdi yapıp göreceğim arkadaşlar. Birlikte sizle yani. Güzel bir model olacak. Kendim hani şu şekilde yapsam nasıl olur diye düşündüğüm bir model. Onun için yani kendi e, zevkimi ya da ne bileyim kendi düşüncelerimi kattım diyelim. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına geçelim hanımlar. İlk olarak bir miktar zincir çekeceğiz. Tığım şöyle de göstereyim. İki buçuk hanımlar, yani kalın bir tığ istedim. Ben kalın tığlarla sanki daha rahat yapabiliyorum gibi geliyor. Zaten ipimiz de kalın, yani bebe yünü bir ip kullanıyorum. Bunun için e, yani modelimiz için hanımlar ilk önce bir miktar zincir çekiyoruz. Zincirlerimizin sayısı yok. Yani ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için bir miktar çekmek istiyorum. Çok fazla çekmeyeceğim. Zincirlerimizi tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, bu kadar zincir yeterli olur diye düşünüyorum. Burada yapacağımız şey, tığımı sardıktan sonra sayıyorum. bir, iki, üçüncü zinciri arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki ilk zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum, sayıyorum. bir, iki. İkinci zinciri arkadaşlar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki ilk zincire bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımızı sarıyoruz. Bakın zincir yok. Saydıktan sonra sayıyoruz. bir, iki. İkinci zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki ilk zincire batıyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın şimdi zincir çekmedik. Yani bir tane zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. Bir tane çekmeden ikinciye atlıyoruz. Yani o şekilde. Bakın bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Tığımı sardım. Hemen yanındaki ilk zincire bir tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımı sarıyorum. Sayıyoruz. bir, iki. İkinci zincirimize bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir arkadaşlar. Tığımızı sardıktan sonra bakın hemen yanındaki ilk zincire Yaptık. İkili trabzanımızı, tığımızı sardık. Sayıyoruz. bir, iki. İkinci zincirimize ikili bir trabzan yapıyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Hemen yanındakine. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Sona kadar gelelim. Evet hanımlar, alt sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi sonda bir şey göstermek istiyorum. Sona geldiğimizde bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın bir tane zincire batıp ikili bir trabzan kolu yapıyorum buraya. Bu hani desteklemek amaçlı. Burada arkadaşlar dört tane zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum. Şimdi modeli buradan sonra yapacağız. Tığımızı sardıktan sonra bakın bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci boş, yani bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincirimi çekip tığımı sarıp aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yaptım. Tığımı sardım. Bakın bir tane boşluk atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı sarıp aynı boşluğa tekrar. Tığımızı sardık zincir çekmeden. Bir tane boşluk atlıyoruz. İkinciye geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum arkadaşlar. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yaptım. Tığımı sardım. Bakın bir boşluk atlıyorum. İkinciye batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Tığımı sardım. Bir boşluk atlıyorum. İkinciye batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekip aynı boşluğa bir trabzan daha yaptık. Bu şekilde sona kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi V'ler oluşturduk. Modelimi biraz daha büyüdüğü zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada sona geldiğimde iki tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıp bakın şu zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapmak istiyorum. Hani dik durması açısından.
üç tane zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Bir sıra daha yeşille devam edeceğim hanımlar. Hani bir sırayı daha yeşil yapacağım. Aslında kırmızıyı iki sıra yapacağım. Bu üç sıra olmuş olacak. Nedeni de bunun şu. Şu alt sıramızı e, modelden saymıyorum. Hani zincir üzerine yaptık diye onu saymıyorum yani. Ben model gösteriyorum zaten. Bunu herhangi bir yerde görmedim arkadaşlar. Kendim bir modeli renklendirdim, öyle söyleyeyim. Onun için bu alt sıra hariç iki sıra yeşil, iki sıra kırmızı olarak devam edeceğim. Şimdi bir sıra daha kırmızı yapıyoruz. Yine tığımızı sardık bakın. V'ler oluşturdum, görüyor musunuz? Bu V'nin içine ikili bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı sarıp aynı V'ye tekrar batıyorum. Tığımı sarıyorum bakın. Bir boşluk atlıyorum. V'ye denk geliyor. İkinci boşluğum V olmuş oluyor yani. Battım, bir zincir çekip aynı boşluğa tekrar tığımı sarıyorum. Bir tane atlıyorum. V'ye denk geliyor yine. İkili bir trabzan, bir zincir, tığımı sarıp aynı boşluğa tekrar tığımızı sardık. Bir tane boşluk atlıyoruz. İkinciye batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptık. Tığımızı sardık. Aynı boşluğa tekrar tığımızı sarıyoruz. Bir tane boşluk atlıyoruz. İkinciye batıyorum. Bir tane zincir, tığımı sarıp tekrar aynı yere batıyorum. Yani alt sıranın aynısını tekrar ediyoruz. Zaten bütün sıralar bu şekilde. Sürekli bir tekrar üzerine yani hanımlar. Bu şekilde sona kadar gelelim. Evet hanımlar, bu sırayı tamamladık. Şöyle sona geldik. Sonda bekledim. Yine iki zincirimi çektim. Bakın zincirin hemen köşesine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Burada artık diğer rengimize geçeceğiz. İki sıra kırmızı ile devam edeceğiz hanımlar. Şimdi diğer rengimizi. Burada ipimi koparmıyorum. Neden koparmıyorum? Çünkü tekrar iki sıra döndüğümüz zaman sıra başına geleceğiz. Ee, tekrar yeşille devam edeceğimiz için koparmıyorum hanımlar. Şimdi kırmızıyı olaya dahil edeceğiz. Bir kere çeviriyorum. Arkasından tutuyorum bakın. İçinden geçiriyorum. Alttan yeşilimi sıkayım. Şöyle. Evet. Bir tane zincir çekiyorum sıkılaşması için. Bu kadar hanımlar. Basit. Çeviriyorum modelimi. Şimdi tığımızı sardık. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın yine V'lerin içini dolduracağız. Model sürekli aynı hanımlar. Bazen elim kameraya çarpabiliyor. Lütfen kusura bakmayın.
Olduğunca dikkat etmeye çalışıyorum. Fakat bazen <laughs> kaza olabiliyor. Evet, tığımı sardım bakın. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıp aynı boşluğa tekrar batıyorum. Oldukça yavaş gösteriyorum. Yeni başlayan arkadaşlar, hanımlar daha iyi anlasın diye. Evet, boşluğuma batıyorum V'ye. İkili bir trabzan, bir zincir, tığımı sarıp tekrar aynı yere ikili bir trabzan, tığımı sardım. Bakın zincir çekmiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisi zaten V'mize denk geliyor. Batıyoruz. İkili bir trabzan, bir zincir, tığımızı sarıp tekrar. Ama harika durdu bence. Ben de nasıl duracağını merak ediyordum kırmızı ile yeşilin yan yana. İki güçlü renk çünkü. Ben de görmüş oldum. Bu iki renkten daha farklı bir model denemeyi düşünüyorum ileride. Çünkü yakıştırdım birbirine. Umarım sizler de yakıştırmışsınızdır. Attığım videolardan anında haberiniz olmasını istiyorsanız arkadaşlar bildirim butonunu açık bırakabilirsiniz. Yani bildirim zilini. Attığım video anında size hani bildirim olarak gelecektir o zaman. Evet, bakın aynı şekilde V'leri doldurarak devam ediyoruz. Basit bir model. Ben bu modeli zaten daha önce sizlerle paylaştım, gösterdim. Fakat o zaman sanırım daha ince bir iple göstermiştim. Alize Diva ile göstermiştim. Evet. Bu bebe yünü daha kalın durdu. Alize Diva'da biraz daha minik durmuştu. Çünkü o ipimiz bu iplere göre biraz daha ince kesim. O yüzden onu tek renkte göstermiştik. Burada kendimizden model kattık. İki renk oluşturduk. Bakalım. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendim. Yani sizlerin de beğenmesi benim için çok önemli biliyorsunuz. Bu şekilde sona kadar geldik hanımlar. Zaten oldukça yavaş gösteriyorum. Yoksa model seri hızlı ilerleyen bir model. Ben hani anlamanız açısından battığım yerleri, çektiğim zincirleri görmeniz için oldukça yavaş ilerliyorum. Bakın yine bu sıramızı da tamamladık. Sonumuzda yine iki zincirimi çekiyorum. Bakın tığımı sarıp köşedeki zincire batıyorum ki bir tane trabzan yapacağım buraya. Dik durması açısından demiştik. İki zincir çektim, çeviriyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar kırmızıyla aynı şekilde devam edeceğiz. Burada koparmadığımız yeşili olaya dahil edeceğiz tekrar. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim hanımlar.
Evet hanımlar, sona geldim. Göstereyim şöyle bakın. İki sırada kırmızıyı tamamladım. Söylediğim gibi yeşili üç sıra yapmıştım. Çünkü alt sırayı saymıyorum diye <laughs> yani kendim hiç saymadım. İki sıra V'li yeşil yapmış oldum. İki kırmızı. Sona geldik. Burada koparmadığımız ipi dahil edeceğiz demiştik. İki tane zincirimizi çekiyorum. Tığımı sarıyorum bakın. Köşeye batacağım. Çıkardım. Artık yeşili alacağız. Şöyle aradan bir geçirelim arkadaşlar yeşili. Şu şekilde alıyorum. Zincirimi çekiyorum. Modelimi çevirdim. Yani bu ipleri kesebiliyoruz. Bunun bize herhangi bir zararı yok. Şimdi yeşille devam ediyoruz. Yine aynı şekilde hanımlar. V'leri iki tane trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekerek. Hani model sürekli aynı şekilde ilerliyor. Hiçbir değişiklik yok. Öyle söyleyeyim. Bakın bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıp aynı kutucuğa tekrar tığımızı sarıyoruz. Bir kutucuk atlıyoruz. V'ye denk geliyor. Batıyoruz. Bir zincir. Aynı yere tekrar. Ben modelimi iki sırada yeşille tamamlayıp sizlere tekrar göstereceğim hanımlar. Hatta iki sıra yeşil yapayım. İki sırada kırmızısını tamamlayayım. Yani bayağı büyütüp tekrar göstereceğim sizlere. Sizler de sıralı halde nasıl duruyor görmüş olursunuz. Evet hanımlar, bakın ben tamamladım. Söylediğim gibi yeşilden sonra kırmızı, yeşil, kırmızı şeklinde bakın. Çok güzel durdu. Şöyle göstereyim. Yakıştılar bence birbirlerine. Şu ipleri çok takılmamak lazım. Bunları koparabiliyoruz, kesebiliyoruz. Önemli olan modeli görmemiz. Şöyle bakın, harika bir model. Ben çok beğendim. Bu iki renk de güzel oldu. Dediğim gibi daha sonra bu ikisinden başka bir model. Yani bu iki rengi kullanarak yapmayı düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.